Cenab-ı Allah'ın günah dediği her şey bizim aleyhimize olan şeylerdir. Sevap dediği her şey de bizim lehimize olan şeylerdir. Ne yazık ki günahı sevabı aynen ibadet gibi seccade üstüne, cami duvarı arasına ve Ramazan ayına hapsetmişiz. Böyle değil. Öyleyse bütün davranış biçimlerimizde Allah rızasını gözetirsek, kabahatlerimiz Cenab-ı Allah nezdinde melekler tarafından da düzeltilebilir.
Eyvallah.
Bizim yapacağımız şey ne? İnsanlar arasında ki münasebette Allah rızasını gözetmek. Bir kere muhatabımızın Allah'ın mahluku, insansa da halifesi olduğunu bileceğiz. Kıyamayız ki o zaman zaten. Onu bildik mi de halimiz yumuşar. Günah işlemek işte kalpte bir karartı yapılır. Ona sıvadı kalp denir. Bir nokta.
Siyahlık, kalp.
Siyahlık.
Eyvallah.
Eğer tövbe ile temizlenmezse o siyahlık genişler. Yani kalbin nuru gider. Kalbi eğer ilahi nurların bir aynası gibi kabul edersek, aynanın arkasındaki sır çatladığı zaman eğer kapatılmazsa çatlak büyür. Aynanın arkasındaki sır kalkarsa ayna cam haline gelir. Bir şey göstermez, değil mi?
Eyvallah.
Veya paslanırsa hiçbir şey göstermez. Pas neyle temizlenir? Zımparadan tut, törpü, eye, raspa, aklına ne gelirse.
Eyvallah.
İşte tövbe böyle bir alettir. Kalpteki siyahlığı, ilahi nurların yansıtıcılığını önleyen lekeleri temizler. Kalp kararması demek, tövbe etmeyip günahta ısrarcı olmak demek. Biraz ağırca bir laf gibi gelmesin kimseye ama bir kul günah işlemekten değil, günahı tekrar etmekten korkmalıdır. Çünkü bu konunun en büyük izahı yine her hususta en büyük olduğu gibi Efendimiz yapıyor. Tövbe eden o günahı işlememiş gibidir. Belki bir sual daha gelebilir dinleyicilerimizin aklına. Ben tövbe ettim. Tövbemin kabul edilip edilmediğini nasıl anlayacağım? Bazı kademeler var bu hususta. Ne yazık ki toplumumuzda oldukça yaygın bir hal olan içki yasağına riayetsizlik. Günah bu. Haram. Bu arada parantez içinde söyleyeyim. Sigara ile ilgili bu kadar çok uğraşılıyor. İçkiyle ilgili hiç uğraşılmıyor. Buna da hiç aklım ermiyor. Yani televizyonlardaki dizilerde, filmlerde bile, eski filmlerde adamın elinde sigara varsa o sigarayı işte bir buğuyla muğuyla yok ediyorlar. Ama her dizide ve her filmde içki var.
Ondan daha az zararlı değil.
Ne münasebet. Çok daha zararlı. Neden?
Çünkü alkol şuuru giderir.
Beyin evet, uyuştur.
İnsan bedenden ibaret değildir. Şuurdan ibarettir. Ne olacak bedeni hasta olursa? Nasıl olsa ölecek, ölüversin. Çok önemli değil. Ama şuuru giderse ne olur? 3 paket sigara içip de sokağa çıkıp adam bıçaklayan adam duydun mu sen hiç? Ama 2 şişe bira içip bir şişe rakı içip trafik kazası yapan mı istersin? Adam bıçaklayan mı istersin? Katil olan mı istersin? Bununla niye uğraşılmıyor? Neyse, bu sualin cevabını herkes düşüne dursun. Galiba bizi uyuşturmak mı istiyorlar? Neyse. Yani temiz ve dumansız bir gökyüzüne eyvallah, kabul. Peki dumansız bir kafaya niye eyvallah değil? Herkesin kafası dumanlı veya buna müsaade ediliyor, müsamaha gösteriliyor.
Özendiriliyor.
Bu ne bu? Bunun cevabını düşüne dursunlar. Şimdi toplumumuzdaki alkol kullanımından dolayı aklı başına geldi ve tövbe etti. Acaba kabul oldu mu olmadı mı? Arkadaşlarıyla bir araya geldi veya gençlerle bir araya geldi. Aa, ben delikanlılığımda 2 şişe rakıyı bitirirdim. Sonra işte şöyle yapardım böyle. Hala içmiyor ama içtiği günleri ve içmeyi överek anlatıyor. Tövbesi kabul olmamış demektir. Aklına gelince üzülüyor. Keşke yapmasaydım diyor. Samimi bir pişmanlık duyuyor. Kabul edilmiş. Hiç aklına gelmiyor artık. O günah bitmiş. Artık bembeyaz bir kağıt halinde. Hiç lekesiz. Bu arada tabii başka safhalar da var da ben özet olarak bu kadarcık arz etmeye çalıştım. Dolayısıyla bir günahtan tövbe ettiğimizde onu bir daha işlemiyor ve o halleri hoş görmüyor isek, pişmanlık duyuyor isek artık o günahımız indallah kaldırılmıştır.
Eyvallah.
Efendimizin hadisinin masadakı olmuşuzdur, mazharı olmuşuzdur, hiç işlememiş hale gelmişizdir inşallah.
Eyvallah.
Tabi bunların hiçbirisi mecburiyet ve mahkumiyet değil, bunların hiçbirisi matematiksel formül değil, bunların hepsinin sonunda, başında, ortasında inşallah var.
Eyvallah.
Allah isterse.
Eyvallah. Efendim bu hafta bir nokta koyalım. Gerekirse haftaya da devam ederiz duruma göre.
Peki, hay hay. O zaman biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sığınıp tövbe eden o günahı hiç işlememiş gibidir hadisi şerifinin sırrına mazhar olmayı Cenab-ı Hak'tan dileyerek bitirelim.
Eyvallah efendim.